Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte farklı bir oyunla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle MİNECRAFT G T A oyunu oynayacağız arkadaşlar. MİNECRAFT G T A oyunu tarzı bir oyunu oynayacağız. Oyunumuzun ismi Dude Theft Wars, yani ahbap, kanka hırsızları, hırsız çete savaşları, hırs-, kanka hırsız savaşları gibi bir anlamı var. Ee, öyle bir şey arkadaşlar. Minecraft'la G T A'nın karışım gibi bir oyun arkadaşlar. Aslında tam Minecraft'ta değil, hani böyle Minecraft değil hani böyle ama böyle ekstra böyle kare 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 de değil de yani nasıl söyleyeyim? Demek istediğimi anladınız siz bence. Ee, biraz böyle hani MİNECRAFT G T A tarzı bir oyun. Single play'e basacağım bu arada. Ee, Coming soon falan diyor. Yaz o Coming soon ben hiçbir zaman geleceğine inanmıyorum çünkü şeke basalım. Çünkü oyun zaten bayağı önce bu oyun. Yani bu oyun herhalde beş altı yıllık bir oyun arkadaşlar. Bayağı eski, hatta beş altı yedi yıllık bile olabilir. Tam bilmiyorum. Olur yani çünkü ben bu oyunu yıllar önce de biliyordum. Ee, daha önce arkadaşlarımla Ne? Daha önce arkadaşlarımla ben bu oyunu multiplayer oynamıştım diye öyle hatırlıyorum. Ee, bu oyunda sizlerle birlikte multiplayer oynayabiliriz. Şimdi arkadaşlar oyunun bu arada kalitesini biz hiç ayarlamadık da neyse. Ee, o kalite düşük müydü yüksek miydi neyse, zaten kalite şu an gayet güzel. Ee, şimdi oyun arkadaşlar, oyunda bir sürü şey yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar izledikten sonra beni like atmayı, kanalda size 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 seri abone olmayı, olmayı unutmayın. Bundan önce Stick Legacy'nin görev videosunu ve Çağlar Boyu Savaş ikinin videosunu attım arkadaşlar. Böyle insan zorlu denedik. Tabi güzel bir dayağı yedik, o ayrı bir şey yani. Başaramadık. Burada güzel bir oyun var, güzel bir odamız var. Burada böyle kamera odası gibi böyle bir sürü alt tane monitör var. Baya güzel. Bilgisayarı çalıştırabiliyor muyuz acaba? Eğilme tuşu yok gerçi. Eğilme tuşu yok aynen abi. Diyebiliyorum. Tab to sleep, uyuyabiliyoruz ama uyumayacağım abi. Ee, kapıyı açabiliyoruz. Evet, burası arka bahçeye çıkıyor aynen. Burayı kapatalım abi. Burada işimiz yok. Tabi yüzüme kapatmayaydın iyi de. Kapının belli yere şu altına tıklayınca anca açıyor kapıyı. Neyse. Oyun güzel bir oyun arkadaşlar. Bakın burada. Bakın. Şu an lambayı açtım ama lambanın kaynağı nerede onu bilemiyorum. Yani lamba açıyorum bir tane ama lambanın kaynağını bulamadım. Harbiden lamba, bir dakika, lambanın kaynağı nerede abi? Oğlum bir dakika, lamba. Bir dakika. Lambanın kaynağını hiç göremiyorum vallahi ama nerede bilmiyorum. Neyse. E, lamba kendi kendine açılıyor bu arada. Neyse kapatalım lambayı abi. Boş boşuna ışık almasın. Ee, şimdi burada bu arada S yapabiliyorsunuz. E, aynı şekilde oyunda telefon var bildiğiniz G T A beşteki G gibi. Böyle mesela burada arada araba satın alabiliyorsunuz. Bilmiyorum, tam bilmiyorum. Ne olduğunu bilmiyorum. Param olmadı. Bunun hilesini bu arada oynayacağım. Save direkt oy yapabiliyorsunuz. Burada store var. Ee, buradan parayla tabii bak çakallar nasıl şey yapmışlar. Kamera var. Kamerayla böyle kendinizi çekebiliyorsunuz. Bunu hiç denemedim ama şöyle bir hatta evimin dışına çıkayım bir dakika.
Ee, Allah izin ver. Ne yaptım oğlum ben? Bir de chat eksi falan var. Buraya da herhalde G T A'daki gibi mesela chat yazıyorsunuz, o şey oluyor. Ee, adını siz getirin. Hmm, hile oluyor. Bu arada belki map var. Map'te biz, biz G T A gibi bakın böyle e, küçültüp şey yapabiliyorsunuz. Evet, şu ne lan? Bir dakika. Oha. Şurada zombi şeyi var lan, ilk kez görüyorum şunu. Bir dakika, şuraya bir gideceğim. Şuraya bir gideceğim bakalım, dur. Ee, böyle arkadaşlar my location diyor bu arada. Kendi location'ınızı buradan görebiliyorsunuz. Mesela uzaklaşmıyorsunuz. Direkt ışınlıyor size. Ee, abi o, o mesafe bir gideceğim ben şu an orayı e, işaretledim değil mi? Tamamdır abi. Bakın mesela gun silah bir, iki var, ev var, mağaza var, tom tat, e, bank oluyor galiba o. Para yerim ne oluyor? Police station var. E, marker'ın olduğu yeri falan gösteriyor. E, işaretlediğiniz yeri. Bu arada ben nereye bakıyorum oğlum? İşte öyle arkadaşlar, telefonu yapmışlar bildiğiniz. Bayağı ben hoşuma gitti. Oyun gerçekten güzel bir oyuna benziyor. Oyunu ben video dışında biraz oynadım bu arada. Ee, yani video dışı biraz oynadım. Böyle biraz bir şeyler yaptım. Şu an görevdeyim galiba ama e, bir yere gitmem gerekiyor ama neyse, bu görevi yapmayacağım abi. Bu görevi yapmayacağım. Yalnız bu gitmiyor ya. Bu kırmızı ok var. Yalnız bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bir şey söylemek istiyorum. Motor mu binmemi istiyor? Ya bu motor binmemi istemiyor. Şuradaki mekan bak. Şu mekan G T A San Andreas'taki Grove Street'e benzemiyor. Bak şöyle bakın abi bak. Şuraya bakın bak. Şuradaki yola bakın bak. Şöyle bakıyorum. Abi San Andreas'tan almışlar koymuşlar. Ya bu arada ben bu görevi iptal edemiyor muyum ya? Slow motion yapabiliyorsunuz falan. Ya ben bu arada görevi iptal etmek istiyorum ya. Görev şey oluyor. Neyse arkadaşlar, şöyle bir arabamıza binelim. Hatta buna binmeyeceğim ben. E, devamını isterseniz çekebilirim. İyi ki zaten ben bu oyunun devamını çekmek isterim. Güzel bir oyuna benziyor. Yalnız oyundaki şeyi sistemi beğenmedim. Yani oyunda böyle hani sanki biraz cansız insanlar falan etrafta yok ve hani e, Allah belanı versin. E, böyle şey yani nasıl söyleyeyim? E, adını siz getirin. Bu arada oğlum ben oraya gitmek iste... Ha bir dakika, ben location bir dakika bir dakika ben location koyduğum için mi orayı gösteriyor? Bir dakika ama doğru ya. Doğru oğlum, geri zekalı mıyım ben? Bir tane görev yapmışım çünkü o görevi götür gö- gösteriyor sandım ben. Pardon arkadaşlar, doğru doğru pardon, benim hatam. Sıkıntı yok yani. Tamam şöyle gidelim. E bir de polis şeyi var yani oyunda. Oğlum bu arada kamera açısı nasıl bir salak bir şey oldu lan? Ha şöyle düzeldi gibi. Eee... Böyle silahçılara falan girebiliyorsunuz. Silah satın alabiliyorsunuz. Bayağı bir şey. Stand mod var. Bu arada evin... Aa, hatta dur bakayım. Şurada fotoğraf çekeceğim. Motor gitti lan bu arada. Neyse motor çok da önemli değil zaten. Kamera diyeyim. Şurada nerede? Ha. Bunu çok güzel yapmış. Hatta şöyle evet şeylerin arkasında hop. Şak. Çektim. Uzakta yakınlığı da ayarlayabiliyorsunuz hatta ama neyse çok da önemli değil zaten. Ee, ben motorumu e, alayım gideyim. Zaten o yöne doğru gideceğiz.
Motor kullanmak ha, ha, ayrı bir hoş bu oyunda. Neden bilmiyorum. Motor kullanmak hoşuma gitti. Oyun biraz kasıyor olabilir bu arada. F P S'i gösteriyordu. Aynen sağ üstte kırk sekiz elli F P S falan alıyorum. altmış F P S alamıyorum. Yeni telefon aldığımızda bu oyunu da belki yapabilirsek online oynarız sizlerle beraber. Bakarız. Ya bu oyunu online oynayabilir miyiz? Ya biraz sıkıntılı gibi çünkü. Ne var abi, ben buraya geldim. Burada bir şey var abi. Bu ne? Şurada bir zombi şeyi var. Ha, tamam. Şuraya gelmek istiyordum. Burada ne var abi? Tabancamı elime alayım da. Bomba falan atabiliyorsunuz. Şu çok güzel bomba. Böyle atıyorsunuz, baloncuklar falan çıkıyor. Troll bomba. Bu arada para falan da fırlatabiliyorsunuz. Garip yani. Oo. Burada ne yazıyor? Bu ne lan? Bu nasıl bir şey? Danger falan mı yazıyordu acaba orada? Bu arada arkadaki şey, şeyler de bir biraz ürkütücü yani. Oğlum. Ateş ederim her yere valla. Ee ne yapıyoruz burada abi? Ya burada hiçbir şey olmuyor mu abi? Hiçbir şey oldu mu olmuyor deme bana ya. Aa, dart. Darda sever. Ha şurada bak, burayı gösteriyor. Bu ne oğlum? Ha, bura diyor yani. Buradasın diyor. Oğlum bu ne garip bir şey ya. Şarjör değiştirsene. Bu arada nişan alabiliyorsunuz. Vallahi arkadaşlar ben buraya bir cacık anlamadım. Neyse biz haritayı şehri gezelim arkadaşlar o zaman. Ee, şuradan bir alalım işaretimizi. Mesela şöyle bir mağazanın oralara gidelim yani. Hiçbir şey anlamadım yalnız harbiden. Yani bu, bu ne ayakta anlamadım neyse. Bu arada motorun sesi duyuluyor mu ya? Bir dakika. Biraz duyuluyor işte. Zaten az ses çıkıyor. O yüzden çok önemli değil. Motorla gidelim bakalım. Ee, araba falan da tabii aynı şekilde arabaya da binebiliyorsunuz yani. İlla motor binmek zorunda değilsiniz. Bakın arkadaşlar buralar işte böyle şehir merkezi. Hatta şehrin büyüklüğüne bakabiliyoruz mu? Ee, mekan dünyanın yani haritanın büyüklüğü böyle arkadaşlar. Hatta şuralarda, aa yo. Buralarda da bir şeyler var. Sağlarda da bir şeyler var. Bu oyun bayağı büyük bir oyun anladım kadarıyla. Ooo, askeri üs falan mı lan şurası? Yo, havalimanı lan gerizek. Yok oğlum, bu havalimanı mı askeri üs mü? Şurası askeri üs olabilir. Abi bir yerde şuralar askeri üsse benziyor ha. Arkadaşlar askeri üs varsa biliyorsunuz. Yani gidebiliriz yani. Oğlum ya şurası askeri üs ya şurası askeri üs. Aa bak burada askeri üs olabilir. San Andreas'taki böyle çölde askeri üs vardı ya. Los Santos'un çölünde. Neyse oy bu arada şey de yapabiliyorsunuz. Mesela neyse ilk bölümü şehri gezen diğer bölümün oralara gideriz. Ya bu arada şu kamera açısına ayar oldum ya. Bu ne oğlum ya?
Stuntman ne işe yarıyor bilmiyorum arkadaşlar. Abi bu arada niye böyle oluyor salak salak ya? Abi gözüm ağrıdı ya öyle. Escape. Ha, yakalanma. Abi bu yakalanma şeyi de var da. O ambulans. Hop, ne yapıyorsun lan? Bu arada yani şeylerle uğraşabiliyorsunuz. Bu arada heh. Şarjör dolaşmadım ama oha, otobüs geçiyor. Otobüs ilk kez görüyorum. Dur abi o zaman şu işareti bir kaldıralım. Tamam. Bu ne oğlum, adam araba adam arabayla öldürdü ya adam. Bir dakika arkadaşlar. Neyse arabaya binmeyeceğim. Şöyle adamları öldüreyim. Bu arada değişik ses efektleri doğru. Gelme lan gelme. Bana geliyor. Tapa biraz şeyle vurayım. Tokat atabiliyorsunuz bu arada. Oyunda o yumruk değil de tokat atıyorsunuz. Şak diye atıyorsunuz. Adam parasını aldım hatta. yirmi dokuz dolarımızı aldık arkadaşlar. Hatta şöyle şu bombayı da göstereyim. Bu bombayı böyle atıyorsunuz. <laughs> Değişik ses efektleri var. Bildiğiniz, hepimizin bildiğiniz ses efektleri var. Bu arada ambulans seni döverim bak ha. Abi bu arada solda cambarımız falan da var ha. Bayağı bir şey var oyunda arkadaşlar. Ee, oğlum yakalanmak istiyorum bu arada. Polisin beni... Oo, şu arabayı almam lazım. Şu arabayı almam lazım. Bir dakika. Ha, slow modla alabilirim. Bir dakika, nişanı boş ver. Bin lan arabaya bin. Arabaya bin. Arabaya bin ha. Üf be, arabaya gel. Şimdi arkadaşlar biraz böyle haritaya dolaşalım. Bu arada yanındaki eleman inmedi lan. Oğlum insene lan arabadan. Arabadan adamları indiremiyor muyuz, anlamadım onu. Bu arada içeriden de bakabiliyorsunuz. Stand, ee, bu arada... Ha, bu arabayı bir anda kendine geri getirme. E, kamera açısını değiştirebiliyorsunuz. Böyle içeriden bakabiliyorsunuz. Bu da baya baya havalı bir şey aslında. Bakın böyle. En iyisi şu. Neyse arkadaşlar şöyle biraz gezelim. Şöyle harita böyle arkadaşlar. Böyle güzel bir haritası var oyunun. Tatlı güzel. Diğer mekanlarda, diğer bölümlerde gidelim bu arada ya. Oyunun galiba arkadaşlar böyle bir hikayesi var ama ben hikayeyle hiç uğraşmıyorum yani. Şu andaki hikayeye bulaşmıyorum. İlerleyen zamanlarda belki bu oyunun hikayesini yapıp bitiririz ya, belli mi olur? Neyse abi şöyle bir gezelim. Evet abi şuralar bu arada ee, bayağı havalı yerler, bakın şuralar. Ee, mesela şurası ne abi? Bura hospital mi? Otel pardon. Otelin içine girebiliyor muyuz? Bu arada mekanın içine girebiliyoruz da bir şey diyeceğim. Bu arabanın içine inince bu adam kaçar ki bu arabayla. Ben bu adamı öldürmem lazım ya. Bak. Oğlum ya in lan şu arabadan. İn lan arabandan. Adam gebermiyor ki. Oğlum. Oğlum arabayı patlatırım lan. İn lan arabadan.
O araba hiçbir şey olmadı. Abi ulan ne oldu, ben kendimi patlattım. Vallahi ne oldu lan? <gasps> Allah'ım yarabbim, bu araba daha da güzel. İn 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 in. Üf be lan, Lamborghini ne oğlum, o nasıl bir isim? Bu arada arabalarda turbo da var arkadaşlar, bakın. Bam diye basıyorsunuz diye gidiyor ama duralım abi, diğer tamam o mekana gideyim bakayım, otele girebiliyoruz mu? Bu arada araba yakmışız bak, şurada araba. Vallahi adama in dedim. Kendi bilir abi. Bu adam da kaçacak, yapacak bir şey yok artık. Abi adamı iyice bir şey yapamıyoruz ki bu arada. Atla tuşu var galiba oyunda. Neyse. Motora giremiyormuşuz zaten. Ver arabayı, tamam. Ver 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 ver. Arabayı ver, arabayı ver. Boş yapma, boş yapma, arabayı ver. Şöyle bir turboya basalım bakalım. Tamamdır, güzel. Evet, burada bir tane, burası banka olması lazım. Yo, banka değil lan bura, pardon. Bura başka yer. Bu arada oyunda korna var mı hiç bilmiyorum. Oyunda korna yok galiba ama ee, ona da gerek yok zaten. Korna olup da olacak oğlum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oyun bayağı zevkli. Yani ben oyunu bayağı hoşuma gitti. Hatta benzin falan alabiliyoruz mu diyeceğim de o arabanın benzini yok. Bu arada patla, patlayabiliyor mu acaba buralar? Bakın silahçıya giren mesela silahçıdan ee, bir şey alabiliyoruz. Silah bir var, iki var bir de. Ya bir de bak, benim oyunda en saçma bulduğum şey ne biliyor musun? Adam arabaya biniyor ya bak, araba, arabaya biniyor, adamı atmıyor dışarı. Yan, yan koltuğa oturuyor. O çok saçma olmuş. Mesela şuradan satın alabiliyoruz. Mesela yedi bin of sekiz bin mitralyöz var, roket var, Trumpy var. Bu benim elimdeki tabanca değil abi, bu farklı. Ha bu, bu ha bir, bir dakika, biz silah ikide miyiz şu anda? Evet, silah iki değil. Silah bir daha ucuz satıyor arkadaşlar. Biz silah bire gidelim. Silah bir nerede? Silahçı nerede abi? Diğer silahçı nerede? Affedersin. Ee, diğer silahçı ta şeyin şeyinde kalıyor. Affedersiniz abi. Neyse.
Biraz daha oynayıp şey yapalım. Allah belanı versin bu arada senin. Allah belanı versin. Niye beni eziyorsun arkadaşım? Ben senin o arabanı almam lazım şimdi. Ya ama hiç uğraşamayacağım vallahi. Eşek gibi basıyor, ben de yetişemiyorum bak. Tamam bak. Vururum arkandan bak senin. Bu arada silah şarjörü bitince şar-, daha önce silah değiştirince gidiyor. Şöyle bu oyunu kaydedelim bari. Şöyle nerede? Save game yapalım. Ya hala bir yerden bir araba sesi geliyor. Benim ayarım bozuyor. Etrafta araba yok ama. Oğlum hala bir korna sesleri geliyor. Ben anlamadım ki. Arkadaşlar biz yalnız bu videoda o silahçıya gidemeyeceğiz galiba. Videonun çok da uzun olmasını istemiyorum arkadaşlar. Neyse o zaman. Aa banka aynen. Banka burası arkadaşlar. Burada ben, benim bahsettiğim banka bura mıydı? Ya buraydı, doğru. Böyle direkt kapısı zaten açık, girebiliyoruz. Bakın böyle banka soygunu yapabiliyor muyuz bilmiyorum ama yani girebiliyoruz. O içeride kese kese paralar var yalnız. Bu paraları alabiliyoruz umarım. Hatta ben buraya bir bomba atsam ne olur? At. At bombayı. Hiçbir cacık olmuyormuş. Ya o zaman yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şansımıza küselim. Ee, neyse arkadaşlar o zaman videomuzu da bitirelim. Ee, arabalar şurada ama. Ee, videomuzu bitirelim. İlk bu videoda Dude Theft Wars'ın. Yani ahbap hırsız savaşları tarzı bir oyun da, öyle bir isim var. Videomuzu bitirelim. İlk videoluk bence güzel videodu arkadaşlar. Size oyunu falan biraz tanıttım. Ben de oyunu zaten öyle çok bilmiyorum ama ne bildiğim kadarını söyledim. Güzel bir oyuna benziyor arkadaşlar. Bu oyunu ben devamını çekmeyi düşünüyorum. Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bakın bay bay.